Şunu sormak istiyorum size. Hafta içi bir market zinciri bundan böyle nakit para kabul etmeyeceğini duyurdu. Sadece kredi kartı ve banka kartı ile alışveriş yapılacağını açıkladı. Tabii hemen akıllara şu malum soru geldi. Kağıt para bitiyor mu? Astrolojik açıdan kağıt para bitiyor mu sizce? Ne diyor astroloji bu konuda?
Evet, aslında sizde olan yayınlarda benim bahsettiğim bir konuydu hatırlarsanız.
Evet, evet.
Yani dolarizasyon dediğimiz şey artık tam tersine e, dönmeye başlıyor.
Evet.
Kağıt para dönemi bitiyor.
Artık blockchain'izasyona <laughs> dönüyor.
Çok da uzak değil. iki bin yirmi altı yirmi sekiz yılları arası için ben bunu özellikle çok öngörüyorum. Ee, ve daha evvel de bahsettiğim gibi altına dayalı ekonomi sistemine de dönüş zamanı olacak o esasında.
Hı hı, hı hı.
Ee, şimdi A B D astroloji haritası önümüzdeki hemen bu Temmuz-Ağustos aylarına çok ilginç transitler, yani etkiler oluyor. Tabii bunun dolar üzerinde de mutlaka etkileri olacak. A B D Başkanı Joe Biden'ın son dönemde e, malum e, yani bazı gafları e, ve mental anlamda problemlerinden bahsedildi. Benim daha evvel bir e, öngörüm vardı. Joe Biden'ın görev süresini tamamlayabileceğini sanmıyorum diye söylemiştim.
Hı hı, hı hı.
Ve Aralık ayında bir e, panelde ben konuşmacı oldum. E, Kanadalı, Amerikalı, İngiliz başka astrologların da olduğu. Orada şöyle bir iddiam vardı. Bu yaz ayları için e, Joe Biden'ın bir seçimden çekilme durumu olası ve benim baktığım birkaç harita içerisinde Gavin Newsom diye bir isim özellikle dikkat çekiyordu.
Hı hı.
Belki de burada tekrar öne çıkmasını deneyimleyeceğiz.
Hı hı.
Ya da Kamala Harris'in yine e, Jüpiter'in İkizler Burcu'ndan geçişinin avantajlarını kullanan bir lider olarak ve Donald Trump'ı konuşacağımız çok e, zaten söylemiştik.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Olay oraya doğru gidiyor. Yani bu yaz aylarında Amerikan ekonomisiyle ilgili bu politik gelişmelerin de mutlaka bir karşılığı olacaktır.
Hı hı.
Bunun Amerikan doları üzerinde, bunun Amerika'daki bankalar üzerinde, banka batışlarıyla alakalı olarak tekrar bir hareketlenmesiyle de bağlantılı olacağını düşünüyorum.
Çok önemli. Uluslararası piyasalarda hı hı, etkileri olacak.
Dolayısıyla cevabım evet, ama Hande daha fazla bilgi verecektir. Şimdi Mars-Uranüs kavuşumu kripto paralarla da ilgili bana kritik geliyor.
Evet.
Bilmiyorum Hande bu konuda ne düşünüyor ama kritik, riskli,
Kritik derken riskli anlamda mı? Hı hı.
Evet.
sorun çıkartan.
Hı hı.
Çünkü Uranüs genel anlamda dijitali anlatır.
Hı hı. Hı hı.
Boğa burcu da para sistemleriyle alakalıdır. Uranüs Boğa iki bin on sekizden beri geliyor. Zaten iki bin yirmi altıya kadar tam da işte bu dijital paraları konuşuyoruz, kriptolardaki büyük hareketleri konuşuyoruz. Dolayısıyla o on beş Temmuz civarı, on altı Temmuz civarı ay tarafından tetiklenecek. Burada da bana kritik geliyor. Ee, orada tabii Hande daha detaylı çalıştı.
Evet, çok güzel söyledin kesinlikle. Yani Hani e, daha çok ağırlıklı olarak finansal astrolojide borsayı çok ilgilendiğini biliyoruz ama dediği çok doğru.
Hı hı.
Yani Uranüs e, aslında dijital paralarla çok bağlantılı ki geçtiğimiz haftalarda zaten bir e, hani bir düşüşlerin gerçekleşmesi ya da e, yine siber saldırılar, e, orada bir güvenlik açığının ortaya çıkması.
Yine düşüşler oldu, evet. Hı hı, hı hı.
Aslında hep bunları geçtiğimiz e, aylarda burada katıldığımız programlarda söyledik. Haziran ayında aman dikkat, e, hani güvenlikle ilgili sıkıntı ve problemler yaşanabilir, düşüşler yaşanabilir diye.
Hı hı, hı hı.
Yine bu dönem e, hani özellikle bu alanda yatırımcıların e, biraz gözünü açması ve e, dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Kriptoya dikkat.
Kriptoya dikkat diyelim. Özellikle Temmuz ayı çok fazla gökyüzü e, bu noktaları e, yani özellikle kripto alanlarını ya da diğer altcoin'leri çok fazla desteklemeyebilir.
Bu bir manşet. <laughs> Hı hı.
Ama tabii ki diğer e, altcoin'leri de ayrı ayrı incelemek gerekiyor.
Hı hı.
Hepsi birbirinden bağımsız da olabilir ama yine de e, bu konular e, önem kazanacak diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.